Merhabalar Tuğçe Hanım, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte problem bileşenleri tekniği adlı tekniğimizi kullanacağız.
Hı hı.
Ee, bu teknikte e, öncelikle beş farklı bileşen oluyor. Olay, yaşadığınız olayı burada e, anlatıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında bu olayın size getirdiği duyguları, fizyolojik tepkileri, düşünceleri ve davranışlarınızı göz önüne alıyoruz. Ee, şu an başlayabiliriz isterseniz.
Hı hı.
Bana yılan korkunuzdan bahsetmiştiniz geçen seansımızda.
Evet. Hı hı.
Ee, mesela bu yılan korkunuz sizi her zaman rahatsız eder mi?
Yani her şu an e, günlük yaşamım içinde her yerden yılan çıkmadığı için yani öyle çok tedirgin etmiyor beni. Ama e, en son hayvanat bahçesindeyken görmüştüm ve beni çok rahatsız etmişti.
Hmm, anladım.
Ama günlük yaşamıma öyle çok büyük bir etkisi de yok. E, ama korktuğum şeyler arasında herhangi böyle video izlerken, özellikle Instagram'da dolaşırken bir anda karşıma hani yılan videosu çıkması da beni rahatsız ediyor. Yani olaya bunu söyleyebilirim.
Anladım. En son yaşadığınız olay Instagram'da görmeniz mi?
Yani evet, karşıma bir anda yılan videosu ya da fotoğrafı çıkması.
Tamam. Peki bu e, yılan fotoğraflarını gördüğünüzde sizde oluşan duygular neler oluyor?
Yani en fazla tiksinme diyebilirim.
Tiksinme, evet.
Ee, aynı şekilde korku.
Başka? Korku. Biraz daha düşünürsek.
Tiksinme, korku. Yani sanırım en yoğun bunlar, bu ikisi var diyebilirim.
Anladım. Peki bu duygularınıza birden ona kadar puan verirseniz en çok rahatsız eden on, en az rahatsız eden bir olması.
Hı hı. Tiksinmeye on diyebilirim, korkuya da dokuz.
Hmm, anladım. Peki bu olayı yaşadığınız esnada, yani yılan fotoğrafını gördüğünüz esnada e, nasıl bir fizyolojik tepki veriyorsunuz?
Yani şöyle oluyor, sanki boğazımda bir şey varmış gibi hissediyorum.
Hmm.
Hmm, Başka ne söyleyebilirim? Ya, mide, midem bulanıyor, evet. Belki de midem bulandığı için böyle boğazımda bir şey varmış gibi hissediyorum. Ama onun dışında bir şey olmuyor yani, öyle terleme vesaire hiçbir şey olmuyor yani.
Başka?
En çok mide bulantısı yaşıyorum diyebilirim.
Hmm, anladım. Peki e, yılanı gördüğünüzde sizde oluşturduğu düşünce ne tam olarak?
Yani aklıma ilk gelen şey vücudumda gezindiği düşüncesi
Vücudunuzda gezinmesi.
ve boğazıma böyle <laughs> dolanmış bir şekilde, yani o da geliyor sık sık aklıma gördüğümde.
Hmm, boğazda gezinme.
Hı hı.
Peki sizce e, yılan size en fazla ne yapabilir? Yani en fazla ne olabilir?
Imm, en fazla boğazıma dolanıp beni boğabilir, öldürebilir.
Öldürebilir. Başka?
Yani ölümden daha kötü bir düşünce gelmiyor şu an aklıma.
Anlıyorum. Öldürebilir en büyük düşünce.
Hı hı.
Ee, peki o telefonda yılanı gördüğünüzde davranışınız ne oluyor tam olarak?
Yani bir anda elim ayağıma dolaşıyor ve geçmeye çalışıyorum.
Hmm,
Ya da geçemediysem o an bir şey olduysa da yani fırlatıyorum <laughs> telefonu.
hmm,
Yani canlıda gördüğümde dediğim gibi sadece hayvanat bahçesinde bir kere denk gelmişti ve o anda çok kötü olmuştum. Yani hemen terk ettim orayı.
hmm. O hmm.
Gittim yani, evet, o alandan uzaklaştım.
Uzaklaşma. Şimdi e, şu şekilde bu sizin yaşadığınız şeye benziyor mu?
Yani evet.
Olay, duygularınız, tiksinme, korku, fizyolojik tepkileriniz, boğazınızda bir şey varmış gibi ve mide bulantısı.
Hı hı. Hı hı.
Düşünceleriniz vücudunda gezinebilir, öldürebilir, boğazda dolanma olabilir.
Hı hı.
Davranışlarınızda telefonu fırlatıyorsunuz, uzaklaşıyorsunuz ya da geçmeye çalışıyorsunuz.
Evet.
Benziyor değil mi?
Evet.
Ee, peki sizin bu e, yaşadığınız olaya yüz üzerinden dağıtarak puan verirseniz en çok sizi rahatsız eden olaya göre e, nasıl bir puanlama yapardınız?
Imm, en çok sanırım fizyolojik tepki beni rahatsız ediyor. Ona kırk puan verebilirim.
kırk puan.
Eee, yirmi duyguya verebilirim.
Tamam. Geriye kırk puanınız kaldı.
Emm, tamam.
Değişiklik yapabiliriz sonradan bu arada.
Geriye kırk puanım kaldı. Düşünceye on beş vereyim.
Tamam.
Davranışa on verebilirim.
Evet.
Ya davranışa on beş verelim. Evet. Kaç puan oldu? otuz.
altmış, doksan, on puan kaldı geriye.
Ha, evet, olay da olaya on beş, fizyolojik tepki otuz beş.
Tamam. Evet.
Tamam. Evet.
Bu şekilde şu an okey.
Hı hı.
Ee, peki şu an e, yüz değil de yetmiş üzerinden değerlendirsek ilk değişeceğiniz şey ne olurdu ya da puanı azaltacağınız şeyler neler olurdu?
Hı. Duyguya on beş diyebilirim.
Duygu on beş.
Hı hı. Fizyolojik tepki de otuz olabilir.
Sizi en çok rahatsız eden şeye göre puanlarsanız.
Hı hı. Düşünce de on puan olabilir.
elli beş oldu şu an.
Davranış da on puan. Ya da davranış on beş kalabilir belki ya.
Yani olay sıfır oluyor o zaman.
Evet, he. <chuckles>
<laughs> Geriye şu an on beş puanınız var ama diğerlerini de aynı şekilde değiştirebiliriz.
Tamam, davranış, eee, on, olay da beş diyeyim.
on ve beş.
Hı hı.
Şu an, e, sizi rahatsız eden olaya göre en çok fizyolojik tepki sizi rahatsız ediyor.
Tamam. Hı hı. Evet.
Daha sonra duygularınız, daha sonra davranış ve düşünceleriniz, en az olay sizi rahatsız ediyor gibi görünüyor.
Evet. Hı hı. Yani evet.
Hı hı. Ee, peki burada hepsinin aslında, e, biraz da olsa değişebildiğini, e, rahatsızlık açısından gördük.
Evet.
Peki, e, daha da düşürürsek mesela ilk vazgeçeceğiniz şey, yani en çok değiştirebileceğiniz şey sizde, e, bu tabloda sizce hangisini değiştirebilirsiniz? Yani yaşadığınız şey. Mesela olayı değiştirebilir misiniz?
Değiştiremeyiz.
Hmm, duygularınızı değiştirebilir misiniz yılanı gördüğünüzde?
Yani zor. O da zor değiştirilmesi.
Hmm. Fizyolojik tepkiye ne dersiniz? Değişebilir mi sizce?
Yani o da pek değişmez.
Ee, peki sizce davranışlarınız değişebilir mi?
Yani düşüncelerimi değiştirirsem davranışlarımı da değiştirebilirim.
Hmm. Peki mesela o an, e, telefonu fırlatmak, e, yerine elinizde tutabilir misiniz?
Yani
Bu sizin için ne kadar zor?
bilmiyorum. Belki ilk başta zor olabilir benim için ama yani imkânsız da değil gibi.
Hı hı. Anladım. Yani davranışınız kısmen değişebilir görünüyor.
Yani evet.
Anladım. Davranışlar değişebilir.
Hı hı.
Ee, düşüncelerinizin yerine başka bir düşünce koysak, mesela yılan o an sizi, e, öldür, öldürmese, yani, ım, alternatif bir düşünce getirsek, e, nasıl hissedersiniz bu olaya karşı?
Ya, daha rahatlamış olurum yani.
Hı hı. Sizce böyle bir şey mümkün mü? Düşünceleriniz değişebilir mi?
Yani yapabiliriz bence.
Anladım. Gelecek seansımızda bu alternatif düşünce için biraz daha, e, çalışacağız.
Hı hı.
Şimdilik bu kadardı. Teşekkür ederiz Tuğçe Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.